Taksiciler ve müşteriler arasındaki kavgaları biliyoruz artık. Durak kahyaları ve taksici kavgaları da artmaya başladı bu arada. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda yolcu getiren bir grup taksici ve alandaki taksilerin sorumlusu arasında tartışma yaşandı. Kahya bir taksiciye peş peşe yumruklar attı.
Beyefendi burası durak.
Kendi yolcumu alamıyorum ben.
Biz taksicilerin hiçbirine burada bir tane yolcu verilmiyor. Yolcular burada bekletiliyor.
Hiçbir ticari taksinin buradan yolcu alması yasak.
Yolcu alma tartışması kavgaya dönüştü. Kahya saldırdı, taksici ise kaydetti.
Ben kendi yolcumu alamıyorum burada, doğru mu?
Yasak olsun, yürü.
Tamam. Sen öyle diyorsan tamam.
Çekme kardeşim, çekme.
Aha, bırak.
Çekme kardeşim, Çekme.
karışamazsın.
Yolcu kavgasının adresi Sabiha Gökçen Havalimanı'ydı.
Özellikle akşam saatlerinde yolcu çıkışlarında büyük yoğunluk oluşuyor. Havalimanı taksilerinin haricinde dışarıdan gelen taksiler de buradan yolcu almaya çalışınca taraflar arasında gerilim yaşanıyor.
O günde yolcu kuyruğu vardı.
Hiçbir şekilde buradaki yolcuyu müşteri dışarıdan gelen taksiye vermiyorlar.
Dışarıdan gelen taksiciler havalimanından yolcu almaya kalkınca tansiyon yükseldi.
Doğru mu?
Beyefendi Uber yasak. Karakola git.
Uber yasak, doğru mu? Ben kendi yolcumu alamıyorum burada, doğru mu?
Yasak olsun, yürü.
Ve o çalışan taksiciye böyle saldırdı.
Hem müşteriyi darp ettiler hem bizim arkadaşı darp ettiler.
Bize çağrı geliyor. Dönüp alt kata yolcuyu almaya iniyoruz. Buradan yolcu alamazsınız diye bizi şey yapıyorlar, tehdit ediyorlar resmen.
Araçlar gelip oradan yolcu aldığı zaman sıkıntı yaşıyoruz. Evet. Yani orada görevli arkadaşlara ters yapıyorlar. Ondan sonra suçlu biz oluyoruz.
Sabiha Gökçen Havalimanı Taşıma ve İşletme Kooperatifi de sisteme üye olmayan taksilerin yolcu almasının yasak olduğunu belirtti.
Burada esas ticari kaygıdan çok güvenlik gerekçesi çok önemli.
Kavgaya karışan o kahyanın ise işine son verildiği açıklandı.
Gerekli işlemini yapıp iş akdine son veriyoruz.